Herkese merhaba arkadaş, herkese selam arkadaşlar. Ben Duman Game TR kanalından Batuhan. Hepimiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fate of World R'de arkadaşlar Osmanlı Timur Savaşı birinci bölüme geçiyoruz. Yani birinci bölüm başlayacak artık. Yavaştan Timur'a savaşı ilan etmeye yavaştan Timur'a girişeceğiz. Ama öncelikle şu batıdaki sorunlarımızı bir giderelim. Tabi Timur bundan faydalanacaktır arkadaşlar büyük ihtimal batıdaki sorunlarımız olduğundan dolayı Timur bunu biliyor. Timur'a yavaştan ben savaş ilan edeceğim arkadaşlar bu arada. O etmezse. Yüklensin artık. Ben oyunlar diyelim. Oyunu yükle. Osmanlı İmparatorluğu 1403 yılında. Arkadaşlar savaşın çoktan başlaması gerekiyordu yani. 1402'de başlıyor çünkü Timur Savaşı. Kayıtlı oyun devam edelim. Pekala, şu an bununla bir iş yapmıyorum. Sırbistan Ceneviz Cumhuriyeti. Ben bunları almamış mıydım ya? Altın Ordu Devleti'yle. Ay devletiyle. Neyse. Şuraya hareket diyelim. Seni şuraya götürelim biz. Siz hepiniz şurada birleşiyorsunuz değil mi? Evet. Ve arkadaşlar beklenen savaş başlayacak artık. Timur İmparatorluğu savaşa hazırlanırım. Görüş. Müttefiğimizi çağırırım. Delhi Sultanlığı ve savaş başlasın arkadaşlar. Büyük savaş başlıyor. Şöyle 5000 gönderelim. Şöyle 13.000 şöyle gönderelim. 17.000 de takviye kuvvet. 37.000'lik.
6000 şöyle. 15.000 geriye kalan böyle. Timur'un büyük ihtimal büyük bir savunması var. Yani atağa başlamazsa şu an çok iyi olur. Timur'la bir dizi savaşa girişti ve galip geldi diyecekler benim için arkadaşlar. Oo, bunun ordusu bayağı kalabalık arkadaşlar. Timur ordusu. O zaman ben şöyle şuradaki 10.000 kişiyi durdurayım hemen. Şuraya 6.000 kişi yok, 8.000 kişi gönderelim. Şuraya 14.000. Şuraya yok. Şuraya hareket diyelim. 3000 kişi. Yine buraya 3000 kişi. Ve yine buraya yardıma gönderelim. Tamam. Şimdi şuradan 15.000 şöyle 3000 kişi şuraya hareket. Şunu 4000 kişi kaldı buraya. Timur büyük ordusuyla Ankara'ya girmeden onu durdurmalıyım. Orduyu böldüm arkadaşlar bu arada. Şimdi şuraya hareket diyelim hemen. Benim topraklarımı geri alacağım arkadaşlar. Orası benim toprağımdı. Buraya da 11.000 kişiye gidelim bu arada. Tamam. Kalabalık bir bütün halinde saldırıyorum. Evet, kalabalık bir bütün halinde saldırırsak araştırmayı fırlayacağız arkadaşlar burada.
Oha. Timur'un yandaşları var. Arkadaşlar Timur'un yandaşları savaşa açtı şu anda. Onlarla da bir dizi savaşa girişmeliyiz. Anlaşılan ne yapacağız bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şuraya hareket. Buraya komple gidelim biz. Efendim. Tamam. Evet arkadaşlar, benim telefonla oynama sürem doldu. Ama şunu bir şey yaparım. Getiriyorum hemen. Tamam. Getirdim. Heh. Evet.